Merhaba. Hepinize güzel bir gün dilerim. Her yayını böyle size güzel günler dileyerek, güzel temennilerle açıyoruz ama günler biraz sıkıntılı geçiyor. Sıkıntının pek çok kaynağı var. Örneğin koronavirüs salgını giderek daha fazla can alıyor. Hatta Sağlık Bakanı'nın açıkladığına göre bu Mart ayından, yani salgının Türkiye'ye ilk geldiğinin açıklandığı zamandan da kötü durumda. Hatta salgının zirveye ulaştığı, şimdiye kadarki zirveye ulaştığı Nisan ayından daha kötü durumdayız. İstanbul Belediye Başkanı'nın açıklaması var. İstanbul'da dün salgın nedeniyle ölümlerin sayısı yüz seksen altı oldu. Susayım mı, yutkunayım mı diyor. Oysa Sağlık Bakanlığı'nın resmi rakamları yüz otuz dokuz gösteriyor. Sadece İstanbul değil, bütün Türkiye'de. Ee, Sağlık Bakanı ise diyor ki, Cumhurbaşkanı da aynı şeyi söylüyor. İşte bu uymazsanız daha sıkı tedbirler gelebilir. Ya daha çok insan ölmeden şu sıkı tedbirleri bir uygulasanız, ondan sonra e, biz tekrar e, tedbirleri almaya devam etsek. Yani illa daha çok insanın ölmesi mi bekleniyor? Ne bekleniyor anlaşılır gibi değil. Daha sıkı önlem almak için bu ciddi bir konu. Ciddi ikinci konu tabii bu Covid salgınıyla da bağlantılı ekonomi. Ekonomi iyi gitmiyor arkadaşlar. Yani iki yılımızı adeta heba ettik. İşte ekonomideki sorunun kaynağı yüksek faiz, yüksek faiz diye. Bütün bankacılık sistemi şeytanlaştırıldı faiz lobisi diye. E şimdi ne oldu? Faiz lobisinin istediğinin asgarisi oranında yüzde on beşe artırıldı faizler. Peki düzeldi mi? Hayır, sadece piyasada elinde döviz tutan, hisse senedi tutan bir avuç insan biraz bir şeyler kazandı. İşte sekiz buçuktan yedi altıya, yedi buçuğa düştü diye çok sevindik. Bugün tekrar yükselmeye başladı. Piyasada oynuyor birileri ve bunun ceremesini bütün millet çekiyor yanlış politikalar yüzünden. O <laughs> insanların oynamasına fırsat verenlerden sormak lazım bunu. Ama e, ekonomide işler tabii siyasetle çok bağlantılı. E, bu şeyin Berat Albayrak'ın, yani Cumhurbaşkanı'nın damadının Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan ayrılmasından sonra malum Erdoğan hem ekonomik hem de siyasi reformlar, hukuk reformları sözü verdi. Ama söz verince ortalık karıştı. Tabii birileri bunu destekledi. Örneğin Bülent Arınç, Adalet Kalkınma Partisi'nin kuruluşundan beri, yani kuruluşunda üç temel direği vardı. Erdoğan, Abdullah Gül, Bülent Arınç. Onlardan biri dedi ki zaten bu hukuk sistemi çok İşte iyi gitmiyor. Ben anlamıyorum neden Osman Kavala, neden Selahattin Demirtaş hala böyle çocukların yazmayacağı iddiala, iddianamelerle içeride. Tabii bunları biz söylesek muhtemelen e, hakkımızda dava açılır ama Bülent Arınç söyleyince ne oldu biliyor musunuz? En fazla kim rahatladı bundan biliyor musunuz? Adalet Kalkınma Partisi içindeki vicdan, akıl sahibi insanlar yönetimindeki. Ama ne oldu?
Ee, Erdoğan çok sert bir şeyle ismini vermedi ama Bülent Arınç'ın e, kastedildiği açıklandı. Bir zamanlar birlikte yürüdüğümüz, yürümüş bile olsak filan diye bayağı da dışlayıcı bir ton kullanarak bu kadar yıllık dava arkadaşına e, efendim e, şeyi savundu. Yani eleştirileri eleştirilere hak verilmesine karşı çıktı, öyle diyelim. E, aman toz kondurulmuyor. Neden? Çünkü Erdoğan'ın ortağı, Adalet Kalkınma Partisi'nin ortağı Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli son derece rahatsız oldu bu reform söyleminden. Yani Alaaddin Çakıcı'nın C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na bayağı hakaretlerle, tehditlerle e, saldırmasını sahiplenmesi Bahçeli'nin zaten kendi başına bir e, büyük olaydır. Yani ne meclis başkanı ne cumhurbaşkanı ağzını açıp e, bir kelime etmediler. Halbuki sivil siyasetin şampiyonu Cumhurbaşkanı kendini e, o mertebeye koyuyor. Şimdi e, yargı reformu sözü var. Bu hafta geleceği söyleniyordu. Artık bu gelişmelerden sonra gelirim bilmiyoruz. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir şey değişmesin istiyor. Bahçeli hiçbir şey değişmesin istiyor. Çünkü değişirse kendisinin yüzde onun altında kalan oy oranıyla iktidar ortağı, hem de hiçbir sorumluluk sahibi olmadan iktidar ortağı olması mümkün olmayacak bu sistem dışında. Bu sistemin değişmesini en çok istemeyen kişi Erdoğan değil, Bahçeli. Ama Erdoğan da kendisini yüzde elli artı bir sistemi içinde ona adeta bağımlı hale kıldı. Yani gerçekten zor bir durum var. Peki bunları ekonomiyle ilgili niye anlatıyorum? Çünkü hepsi birbirine bağlantılı. Şimdi bakın, bu konuya biraz daha uzun gireceğim başka yayınlarda ama şimdi değineceğim. Türkiye'nin önünde iki tane kritik tarih var. Ve ikisi de bir hafta on gün içinde olacak. Aralığın biri ile aralığın on biri arasında, aralığın biri ile aralığın on biri arasında e, kritik günler var. Bir Aralık fırtınası geliyor. Ne bu? Aralığın bir ve ikisinde e, bir şey var. NATO Dışişleri Bakanları toplantısı var. Aralığın on ve on birinde de Avrupa Birliği zirvesi var. Şimdi bunlar Türkiye'yi çok ilgilendiriyor. Çünkü Türkiye NATO'nun üyesi. Ve NATO'nun belirleyici gücü de e, Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump yönetimi biliyorsunuz kaybettiğini kabullenmek istemiyor. Böyle bir demokratik olgunluğa falan sahip değiller. Yani iktidara oyla gelelim ama bize oy verilmediği durumda da artık hiç şey yapmayalım. Biz kalalım burada. Ne lüzum var? Bir defa oldu seçim. Böyle bir despotik anlayış. E, neyse e, şimdi taktik değiştirdi Trump yönetimi ve Biden, Joe Biden yönetimine dünyayı dar etmek için hem Amerikan iç politikasında hem dış politikasında hem ekonomi politikasında sabotajlara başladılar. Yani öyle e, sabote ediyorlar ki Biden tam bir hani bizim siyaset deyimiyle enkaz devralsın, hiçbir şekilde başa çıkamasın bu problemlerle diye. Böyle bir durum var. Türkiye politikası da e, bunun bir parçası.
Mike Pompeo, Amerikan Dışişleri Bakanı, geçtiğimiz hafta pek çok ülkeyi kapsayan bir seyahat turuna çıktı. Burada Türkiye'ye de geleceği açıklandı. Fakat Türkiye'de bir tek kişiyle görüştü. O da Fener Rum Patriği Bartolomeos. Bu tabi Bartolomeos'u da çok zor bir duruma soktu. Sanki kendisi bu işleri tezgahlıyormuş gibi. Ve öyle bir saygısızlık yaptı ki Pompeo, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'na benim ben İstanbul'dan Ankara'ya gelemem, sen İstanbul'a gel de görüşelim dedi. Bu tabi olacak bir iş değildi. Çavuşoğlu da doğal olarak gitmedi e, ama görüşmede olmadı. Şimdi e, bu bir iki Ekim, özür dilerim bir iki Aralık, bir iki Aralık NATO toplantısında Amerika Birleşik Devletleri'nden, Pompeo'dan bir sabotaj beklenebilir. Özellikle bu S dört yüz konularında ve Doğu Akdeniz konularında. Çünkü e, bir şekilde bunun işaretleri alınıyor diplomatik camiada. İkincisi Avrupa Birliği zirvesi on on bir Aralık söyledik. Şimdi burada e, Ekim başındaki bir Ekim'deki açıklanan bir Türkiye raporu var. Buna Ankara tepki göstermişti biliyorsunuz. Yani biz de tepki gösterdik. Neden Kıbrıs Türklerinin adı bile anılmıyor burada falan diye. Ama mesele başka. Mesele orada bir reform çağrısı yapıldığıydı. Şimdi bu reform çağrısını da Türkiye siz bizim işimize karışmayın e, diye cevap verdi. Oysa Cumhurbaşkanı Erdoğan işte o hani beni alkışlamıyorsunuz filan diye sitem ediyor ya artık son kongrelerde, hani birkaç il kongresine birden bağlanıyor ve niye eskiden çok alkışlıyordunuz şimdi niye alkış, hadi millet ayağa kalkıyor mecburen alkışlıyor filan. Ee, o kongrelerde böyle kelimelerin arasına yine Avrupa Birliği'ne saydırdığı kelim cümlelerin arasına bir de Türkiye'nin yerini Avrupa'da görüyoruz dedi. Bu da yine işte Erdoğan'ın er dediğinde bir hikmet arayan arkadaşlarca ay ne güzel batıya dönüyoruz diye yorumlandı. Oysa Fransa'dan Dışişleri Bakanı dedi ki çok güzel, çok olumlu karşılıyoruz. E tabi biraz da eyleme dökün bunu. Yani sadece lafta kalmasın diye. Şimdi e, lafta kalacak mı kalmayacak mı? Ekonomik reformlar, yargı reformları gelecek mi gelmeyecek mi? Erdoğan bunları M H P'nin itirazına rağmen geçirebilecek mi geçiremeyecek mi? E, Gerçekten bir tıkanma durumu var. Bu tıkanmayı açacak olan kişi Erdoğan. Çünkü bütün yetkileri eline toplamış durumda. Yani bütün yürütme yetkileri elinde. E, meclisi de o yönlendiriyor. Çünkü Adalet Kalkınma Partisi grubu var ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteği var. Şimdi bu böyle bir şey içinde, sıkışma içinde gidiyoruz. iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi yılı zaten çok iyi geçmedi biliyorsunuz. Yani başından itibaren hastalıklar, ekonomik sıkıntılar, felaketler birbirini izledi. Şimdi iki bin yirminin son ayına yine çok kritik bir zamanda giriyoruz. Erdoğan'ın bu önümüzdeki işte aralığın ilk on günü içinde o zamana kadar atacağı adımlar Türkiye'nin ekonomisinin nereye gideceğini, dış politikasının nereye gideceğini, hepimizin hayatının ne şekilde seyredeceğini belirleyecek. Bunları yakından izleyeceğiz. Bir başka yayında e, sizlere bu işte Avrupa Birliği, NATO konularını Türkiye'yi nasıl ilgilendirecek onun detaylarına e, girmek istiyorum. Ama şimdilik e, şu kadarını söyleyeyim. E, bu Arınç tartışması, yani başa dönüyoruz, Arınç tartışması, yani Bülent Arınç'ın evet ya niye bunlar oluyor, bu reformları ben de destekliyorum demesine gösterilen tepki e, Erdoğan'ın işini biraz daha zorlaştırabilir bu reform sürecinde de. Çünkü dediğim gibi bu Adalet Kalkınma Partisi bünyesinde ters tepebilir. Bazı isimler ya yeter artık, hani bugün reform diyorsun sonra ertesi gün artık yani biz M H P'ye bu kadar mı bağlıyız? Bülent Arınç gibi bir isim çıkıp bunu söylediği zaman da e, efendim e, azar işitiyor resmen. E, bu nasıl iş diye düşünmeye başladılar. Düşünmeye başlayacaklardır. Bunlar Erdoğan'ın işini kolaylaştıracak e, unsurlar değil. Erdoğan'ın mutlaka kararlı bir reform tutumunu takınması, alması ve bunun içinde e, bir an önce harekete geçmesi gerekiyor. Biz de yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın diyoruz.